Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugünkü açılımımız 5 Mayıs'taki Akrep Burcu'ndaki ay tutulmasıyla alakalı ikiz alevlerin enerjileri olacak. Biraz garip bir başlık <laughs> oldu ama bakalım neler oluyor. Bu ay tutulması bizi nasıl etkiliyor? Ortak enerjiyle başlayalım. Tılsım Kralı, Kupa Yedilisi, Değnek Prensi, Tılsım Sekizlisi, Tılsım Dokuzlusu. Evet, burada eril enerji potansiyelini fark ediyor. Bir kralken, tılsım kralıyken kendini değnek prensi olarak görmüş olan bir eril enerji varmış ama artık sanki bu ay tutulmasının da etkisiyle sanki bırakması gereken şeyleri bırakıyorlar. Hatta belki cevaplanamamış, cevaplarını bulamadıkları sorular vardı ve bu soruları da artık bırakıyorlar. Cevap aramıyorlar artık ve onlara hizmet etmeyen şeyleri bıraktıkça doğal olarak kendi benliklerine yer açılıyor. Bu yüzden de sanki kendilerini keşfediyorlar, kendi potansiyellerini, gücünü, güçlerini keşfediyorlar gibi geldi bana. Devam edelim bir ama. Biraz daha mesaj var hissediyorum. Değnek sekizlisi bakın iletişimdir. Kupası, aşk şarabıyla mest olmuşum diyor. Çok net bir iletişimden bahsediyor. Kılıç beşlisi verdi. Ölüm kartı. Burada iki, yok, bir tane kart varmış. Wow. Ölüm ve Joker kartını verdi. Vay canına, bir saniye. Ve yıldız. Büyük bir dönüşüm. Yani zaten Akrep Burcu'nda ay tutulması varken ölüm kartının gelmemesi ayıp olurdu <laughs> zaten. Burada şöyle bir şey var. Şimdi eriller bu aşka, hani aşkı kabul, yani illa aldatmaktan bahsetmiyorum ama hani aşkı kabullenmezlerse de ihanet olmuş oluyor aşka ve size, kendilerine ya da hayatlarına başka birilerini alınca da, hani ihanet demek istemiyorum aslında, aldatmak gibi değil de hani bu aşka sahip çıkmamak, bu aşkın hani hakkını verememekten bahsediyorum. Mesela hayatlarına üçüncü kişiyi alanlar ki onları da suçlayamayız. Bir karma var, ödemeleri gerekiyor, o ilişkiyi yaşamaları gerekiyor. Ya da bu aşkı kabul etmeyenler, sürekli zihin çalıştıranlar ya da sizi kıranlar. Burada bu süreç tamamen bitiyor. Bu tutulmayla, bu ne kadar bakın, değnek sekizlisi iletişimdir. Kupası Gerçek aşktan bahseder. Burada kılıç beşlisi. Sen fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun diyor. İhanetle de alakalı karttır. Ölüm, yeniden doğum. Joker kartın üstüne de yıldız attı. Yani bu kadar olur. Hani kartları şöyle oturup izlemek istiyorum sadece. Bana verdiği hisle. Siz de alıyorsunuzdur bu hissi. Zaten artık öğrenmişsinizdir tarot destesini çoğunluğunu yani. Hani anlıyorsunuzdur demek istediğimi gerçekten. Hani artık bir devir, uzun bir devir kapanıyor sanki. Hani bu hayatlarında biri varsa onların uzun süredir onlardan ayrılmak olabilir, başka bir şey olabilir. Artık hangi dönemde uzun süre kaldıysanız o dönemin kapanışından ve yeni bir döneme geçişten bahsediyor. Vay canına. Ben bugün biraz bu desteden almak istiyorum. Ne düşünüyor, ne hissediyor klasik tarottan alırız. Buna çekiliyorum bugün. Çok güzel hikaye anlatıyor bugün bu deste. Burada çok net olarak aranızdaki güven duygusunun şifalanmasından bahsediyor. Çok net. Aranızda belli ki sizin bir güven problemi vardı. Ve çok net bir şekilde bu güven duygusunun şifalandığından bahsediyor. Bu güven duygusu şey olabilir. Sizin sisteme olan güven duygunuz da olabilir. Hani belki çok uzun zamandır size hiçbir şekilde bir 3D boyutunda hiçbir şey göremiyorsunuz. Ve belki sisteme olan inancınızı kaybettiniz bu yüzden. Burada çok net bir şekilde diyor ki <clears throat> sizin bu güven duygunuz şifalanıyor. Siz kontrolü bırakıyorsunuz. Özellikle dişiler için söylüyorum. Sanki artık kontrol etmeyi, onun size nasıl geleceğini ya da işte bunlar nasıl olur falan bunları düşünmeyi bırakıyorsunuz. Sadece hissettiğiniz aşka ve kendi hayatınıza odaklanıyorsunuz ki bu şekilde de zaten size geliyorlar. Olması gereken bu. Hani bir şey istiyorsanız nasıl olacağı sizi ilgilendirmiyor. O Allah'ın işi. Allah bilir nasıl olacak. O bir yol açar, oldurur onu. Siz sadece istemeyi bilmeniz lazım. İstediyseniz eğer bir şeyi bırakın. O size gelir. Burada sanki bu güven duygusundan bahsediyor. Yani bu sisteme olan güven duygusunun şifalandığından bahsediyor.
Eve dönmek. Bütün kartları bozdum şu an. <laughs> Bir saniye. Üçüncü kişileri yüz yüze attı. Bunlar kim? Oo, bunlar iyi insanlar değiller. Bir bakalım bunlar ne? Bir şey diyeyim mi? Burada arkanızdan ikinizin de hangi işler çevrildiyse onların hepsi gün yüzüne çıkıyor. Çok net bir şekilde. Bakın sizin hayatlarınızda iyi olmayan insanlar varmış. Bu ortak tanıdıklar da olabilir. Tamamen kendi hayatınızdaki insanlar da olabilir. İkinizin de hayatında ama sadece sizin ya da sadece erilin değil. Ve arkanızdan ne türlü iş çevrildiyse, ne yapıldıysa hepsi şu anda öyle bir gün yüzüne çıkıyor ki. Wow. Çok güçlü enerjiler var. Çok, gerçekten çok güçlü enerjiler var ve hani bu hayatınız, bu erilin hayatındaki kişi olabilir, sizin hayatınızdaki kişi olabilir, arkadaşlarınız olabilir, aileler olabilir. Aileler de masum değil maalesef. Hani çok şey olabilir ama aranıza kim girdiyse, kim bir şey yaptıysa sistem hepsini gün yüzüne çıkarıp cezasını veriyor. Tüylerim diken diken oldu şu an gerçekten. Evet. Ben bugün mesajları biraz ortak hissettim. Sanki ortak gitmeliyim gibi. Enerjiler çok güçlü ve böyle sanki eril dişil birleşmiş de enerjileri ortak çalışıyor gibi şu anda. O yüzden o şekilde gideceğim. Bir devam edelim bakalım. Boşuna değildir bu. Barış enerjisi. İçindeki sihri uyandırmak. İçindeki nasıl çevrilir o?
Burada var ya, sizin içinizdeki gücü ve potansiyeli uyandırmanız gerekiyor. Yani bu ne konuda? Şöyle söyleyebilirim. Belki de bu gün yüzüne çıkacak ya da çıkmış olan şeyler sizi çok sinirlendirecek, sizi çok üzecek. Diğer yarınıza belki daha da yakınlaştıracak. Hani barışmanız için. Burada sistem diyor ki olayların arkasındakini görmeye çalış. Hani daha doğrusu yakınlaştıracak değil mi de belki sizi daha çok yakınlaştırması gerekirken siz negatif duygulara kapılıp uzaklaşmak isteyeceksiniz belki ama sistem burada diyor ki her şeyin bir sebebi var. Her şey sana bir şeyler öğretmek için oldu. Sen bu negatif enerjilere kapılmak yerine her şey gün yüzüne çıktığı için sevin ve olanların arkasındakini gör diyor burada çok net olarak sistem. Sevdiğini ve pardon, sev ve sevilmeye izin ver diyor. Duygularınla bağlantı kur. Evet, bakış açını değiştir. İşte dedim ya size, bu olaylar gün yüzüne çıktığında üzülüp sinirlenmek yerine gün yüzüne çıktı diye sevinmeniz gerekiyor. Çünkü aradaki tüm kötülükler siliniyor artık. Tekrar bakın, daha yüksek bir perspektiften bakın diyor. Kartal güç hayvanınız olabilir. Kurt güç hayvanınız olabilir. Burada çok net olarak. Burada hatırlayabilirsiniz ki daha yüksek bir perspektiften bakmanız gerekiyor. Bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Olanlara oturup sinir olmak yerine ya da birilerine had bildirmek, intikam almaya çalışmak yerine böyle duygularla vaktinizi boşa harcamak yerine aslında her şey gün yüzüne çıktığı için sevinmeniz gerekiyor burada. Yani ve bu barış enerjisini kucaklamanız gerekiyor. Aynı burada da söylediği gibi. Mesajlar çok güzel geliyor. Bu süreçte diğer yarınızın sevgisini çok fazla hissedebilirsiniz. Hissedemiyorsanız duygularınıza odaklanın. Çünkü özellikle zor zamanlar geçirildiğinde iki tarafta ruhsal boyutta sevgisini çok hissettirir. Bakalım. Daha niyet almadım. Eril enerji, dişil enerji hakkında ne düşünüyor? İkiz alev, dual ruh, eril.
Burada kafaları karışık biraz. Bir saniye. Sizin hakkınızda kafaları karışık. Acaba hala orada mısınız? Acaba hala onlarla mısınız? Siz de onu özlüyor musunuz? Burada bu konuda kafaları karışık. Çünkü siz belki kendinizi çok geri çektiniz ve kendinize odaklandınız. Ve bundan dolayı da hani şey diye düşünüyor olabilirler. Çok çıkıyor bu. Beni unuttum, hayatında biri var mı acaba acaba diye kendileri çok düşünüyorlar. İç dünyalarında bayağı bir içe çekilmişler. Para dörtlüsü ve kılıç ikilisi çıktı. Burada bayağı bir içe çekilme ve mahkeme. İçsel muhakeme yapmak. Ay kartı. İçe dönmek. Gerçekten kendileriyle bir konuşmak. Ya acaba dişilim beni hala seviyor mu, istiyor mu? Bu insan beni hala istiyor mu? Kendileriyle kavga ediyor da olabilirler. Kılıç kralı verdiği için zihninde bir savaş halinde olabilir. Kalbine bakalım. Ne hissediyorlar sizin hakkınızda? Aziz. İşte o eril, yani sizin eriliniz olduklarını hissediyorlar burada. Ama bir üzüntü, kalp kırıklığı. Burada şöyle bir şey var. Ciddi sizinle alakalı aşk acısı çekmekten bahsediyor. Ama bu aşk acısı bakın Aziz ve Ermiş. Onu çok büyütmüş. Gerçekten çok büyütmüş. Ve şimdi de yeni bir döneme giriyor zaten. Joker ve değnek asını verdi. Hani sanki sizin aşkınızla böyle bir olgunlaşmış, bir böyle bir pişmiş, bir hani büyümüş. Belki şey de oldu, hani karmik bir ilişkideyse belki onun ayrılığından sonra da sizin acınızı çekti. Belki ondan ayrıldı, sizin acınızı çekti yine. Ya da ne olursa olsun sizi hatırlayıp daha çok üzüldü bulunduğu duruma. Burada bu şifalanıyor. Çünkü artık bu acı görevini tamamlamış ve onu büyütmüş. Görevi onu büyütmekti, onu büyütmüş ve şimdi yeni bir dönem başlıyor kalbinde eril enerjinin. Sonraki adımda ne var bakalım? Bu sorgulayışın sona ermesi. Zihninde çok kararsız demiştim ya. Sonraki adımda bu sorgulayış yıldız kartı sona eriyor. Yani artık sizinle alakalı sorgulamaları sona eriyor çok net bir şekilde. Cesarete gelmek olabilir. Bu korkularının bitişi olabilir. Adım atmakla alakalı korkularının bitişi. Özellikle tılsım şövalyesi verdiği için hani adım atmadan önce 40 kere düşünen, her şeyi garanti altına almaya çalışan, yavaş, ağır hareket eden, hani artık öyle değil. Yıldız kartını verdi. Kalbinde de joker ve değnek ası var. Artık harekete geçen bir eril enerji var burada.